Ya ne diyorsun oğlum?
Bunu da mı hatırlamadın?
Ay.
Poyraz bunlar senin oyuncakların yemek ne alaka?
Po- Poyraz,
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Poyraz'ın saftorikliği.
Poyraz deli. Poyraz delirmiş.
Poyraz'ın saftirikliği mi?
Lan oğlum ya sen kafayı mı yedin?
Aras. Aynen kafayı yedim ben deliler hastanesindeyim.
Poyraz bugün.
Hadi gel deliler hastanesine gerçekten gidelim.
Beni ameliyat eden birisi var mı?
Poyraz.
Ben hastayım.
Lan ne diyorsun oğlum? Hadi yüz
Ben deliler hastanesi.
Yürü lan.
Hadi hadi lan.
Senin kafa gitmiş, senin IQ bugün normal değil.
IQ versene bana.
Hadi 112 ay arayın biz bence.
IQ ilacı aç.
IQ'm var mı benim?
Yok.
112'yi arasana bir.
Ben bebek. Koca bebek. Ömer Bey.
Göbeği açılan koca bebek.
Koca
Sen video mu çekiyorsun?
Yok.
Lan, lan video çekiyor. Video çekiyor.
Ne diyor bu?
Lan kafayı yedin lan. Lan bu kafayı.
Deliler hastanesindeler.
Lan sen kafanı yedin.
Poyraz ne diyorsun başka bir hayalde misin sen?
Oğlum.
Başka bir dünyadayım haberin var mı?
Sen ne yapıyorsun? Oğlum seni videoya alıyor bu.
Şimdi biraz şınav çekeceğim.
Bu seni videoya alıyor oğlum.
Alırım. Deli.
Hı?
Göbeği açılan deli.
Hangi deli?
Lan seni video çekiyor.